Peygamber Efendimizin vasiyeti üzerine Veysel Karani'ye bırakılan kutsal emanetlerden Hırka-i Şerif'in ziyaret hazırlıklarında sona gelindi artık. Hazırlık çalışmalarının son aşaması olan halı ve vitrin yüzey temizliği gerçekleştirilen Hırka-i Şerif yarın saat onda ziyarete açılacak.
Peygamber Efendimizin vasiyeti üzerine Veysel Karani'ye bırakılan önemli kutsal emanetlerden Hırka-i Şerif Camii'nde muhafaza edilen Hırka-i Şerif'in ziyaret hazırlıklarında sona gelindi. Veysel Karani Hazretlerinin elli dokuzuncu kuşak torunu Barış Samir tarafından büyük bir itina ve dikkatle korunan Hırka-i Şerif'in halı ve vitrin yüzey temizliği gerçekleştirildi. Kutsal emanet her yıl olduğu gibi bu yılda Ramazan ayının ilk cuma günü saat onda dualarla ziyarete açılacak.
Biz hazırlıklarımızı tamamladık, kontrollerimizi yaptık, sistemlerimizi kontrol ettik, temizliğimizi yaptık. Şu anda Hırka-i Şerif ziyarete açılmaya hazır durumda. İnşallah Cuma sabahı devlet protokolüyle saat onda dualarla açıyor olacağız. Ondan sonra da Arife günü ikindi namazından sonra Hırka-i Şerif'i yine dualarla kapatıyor olacağız.
Yaklaşık elli kişilik bir ekip her gün kırk bine yakın ziyaretçiyi ağırlamak için hazırlıklarını yaptı.
Duygusal boyutu şu tabii, zor bir görev, ağır bir görev ama çok şerefli bir görev. Benim ailem bu görevi dört yüz senenin üzerinde bir zamandır İstanbul'da gerçekleştiriyor. Çok ihtimam gösteriyoruz, kılı kırk yarıyoruz. Hem maddi hem manevi olarak korumakla yükümlüyüz çünkü bize emanet Peygamber Efendimiz tarafından. Ayrıca her Ramazan'da bir milyonu aşkın ziyaretçi geliyor. Onları Peygamber Efendimizin emanetiyle buluşturmak bizi çok mutlu ediyor.
Kutsal emanete ev sahipliği yapan cami açılışa bir gün kala Fatih Belediyesi ekipleri tarafından gül suyuyla yıkandı. bin sekiz yüz elli bir yılından beri Fatih'teki adını taşıyan Hırka-i Şerif Camii'nde muhafaza edilen kutsal emanetin bu yılda ziyaretçi akınına uğraması bekleniyor.
Washington